Sevgili dostlarım, Need for Speed Most Wanted'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Çılgınca yarışlar yaptığımız o seri var ya, o deli seri. Yarışları çok çılgın olan bir serimiz vardı ya, Need for Speed Most Wanted <laughs> arkadaşlar. 2012 işte yine onunla karşınızdayım. Ama bu bölümde çılgınca bir şey yapmak istiyorum. Ne mi yapmak istiyorum? Zaten hep birlikte göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir kere şöyle bir açıklama yapayım. Belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Arkadaşlar full DLC paketi olan tam sürümü oynuyorum arkadaşlar. O yüzden oyunu aldığınızda böyle bütün Most Wanted'lar hemen hemen açık. Haritada gözüküyorlar. Ve haritaya arkadaşlar bu sürümde ek de şu havaalanı olduğu yer eklenmiştir. Yani normal sürümü satın alanlar veya crackli versiyon oynayanlarda bu olmayacaktır arkadaşlar. Bu sürümünde crackli versiyonu vardır. Oynamak isteyen arkadaşlarımız oynayabilir. Crack yapabilirlerse tabii. O bozulması sürekli orijin hesapları varsa onu tanıyor ve sürekli oyun hata verebiliyor. Evet arkadaşlar, bakın bizim Most Wanted'ımızın M3 GTR'ın olduğu haritadaki yer burası. İsterseniz biz bu oyunun en dandik arabasıyla şu yarışımızı yapalım da bakalım <laughs> bu araç ona kafa tutabilecek mi? Yani normalde Need for Speed serilerinde şöyle bir şey vardır ya arkadaşlar. Aldığınız araca göre karşıdaki bot size karşılık veriyor. Yani dengeyi sağlıyorlar. Bakalım bu dandik araçla bu BMW M3 GTR'ımız bu araca ne karşılık verecek?
Dispatch, I'm rolling on an illegal street race.
Yani sabredebilecek mi bunun bu yavaşlığına?
Code 3, code 3.
Baksanıza adam uçtu gidiyor.
Copy that. We'll detail units to assist.
Bu hala yerinden kalkamıyor. Tabii nitrosu dolduktan sonra aslında çok da pis gitmiyor ya.
Dispatch, support pursuit.
Bunda hızı baya güzel.
Got some horsepower here.
Böyle siz düşündüğünüz gibi kötü değil arkadaşlar.
Copy that. Supervisor has cleared initial unit.
Bakın virajlar falan. Aha. Burada kaza yapmış. Hatta adamı şimdiden aldık bile ya. Düşündüğümüzden daha kolay olacak.
Dispatch, I'm losing this guy.
Vallahi ağlarım ya.
All units, watch the road.
Çıldırırım ya.
SMP blocked.
Bununla M3 GTR alınır mı ya?
Dispatch, 1024 zipping at high speed.
Alınmaması lazım ya. <laughs> Ama oyunun grafikleri o döneme göre araçların modellemeleri çok iyi ya.
Over. Dispatch, any chance of clearing traffic?
Çok pis geliyorlar. Aha buradan da bir Mr.
1044 over.
Aynasız çıktı.
Copy. Tactical units have been deployed.
Hoppa, sizi bakkala gönderim. Ben yoluma devam ediyorum.
Copy that.
Çünkü
4 changes. Code 3 continuing 1044, 1044.
kapıştığım kişi öyle böyle bir kişi değil. M3 GTR'dır biliyorsunuz. Gönüllerin efsanesi olan bir arabadır. Hop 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 hop. Adam hiç bana yetişemedi. Bu nasıl bir şey oluyor ya? İnanamıyorum ben.
Watch for him breaking away.
Dispatch, I have code 3 suspect in view.
Yok artık diyorum ya.
Any other units, over.
<laughs> Adam bana yetişemedi ya. Demek ki gerçekmiş.
Dispatch, 1044 continuing.
Aldığımız arabaya göre karşımızdaki bot da ona göre yavaşlıyormuş.
Either we're in front of their race or they just don't care.
Duty is deploying tactical roadblock.
Bu da çok yavaş sayılmaz. Hop hop hop.
10-6, I'm gonna need updates on radio only.
Shit.
My MD unit is out.
Kamera değiştim ya yanlışlıkla.
Oh, these guys are really moving.
Zaten finish'te orada o da kaza yaptı da. Demek ki bu araç bunu alabiliyor arkadaşlar.
All units now cleared.
Ben eventten ayrılmak istiyorum. Yani bu araçla onu yenmek istemiyorum açıkçası. Evet, ben eventten ayrılıyorum.
Dispatch, can we clear all non-critical calls?
Çünkü
We need these guys stopped.
evet. Leave event, yes. Ya inanamıyorum.
All pursuit units, racers are breaking up.
Bu araçla onu nasıl aldık ya?
Stay on the one you're with.
Copy that.
Burada bir Alfa Romeo varmış.
Dispatch, we got him. 1044 stop and contain. Advise if you want units to give backup on continuing code 3.
Hop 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 hop. Aracımız dandik olduğu için polisler peşimizi bırakmayacaklar ya.
Over.
İnanamıyorum ya. Harbiden bir yeri... Aha gidiyor.
10-4, execute in pursuit of lead racer.
<laughs> Bizim eleman gidiyor.
Over.
Bizim eleman gidiyor. Ben polislerden kaçamam mı ya bu araçla? Abi bu araba da yani kötü gitmiyor ya. Çok iyi gidiyor. Hıza bakar mısın?
Beat suspect is gone. We need search sweep. Over.
Arabadaki hıza bakar mısınız?
10-4, grid by grid search has been authorized to locate code 3 suspect.
Bunun bir yarışı varsa yapalım mı ya? Abi M3 GTR bu her türlü çok fena tokatladı ya.
Dispatch to all units in code 3, supervisor is suspended search. Return to duty.
Ben inanmıyorum, bir restart daha çekeceğim. Gel şöyle bakalım ya. Ben inanmadım buna ya. Evet. Bir restart çekiyorum. Bir daha yapacağım. Tekrardan yapacağım. Allah Allah. Allah Allah. Bu araba nereye? O nereye ya? Bu sahneyi herkes izlemiştir. O yüzden direkt atlıyorum.
1044 in progress. Call other units. Code 3, code 3.
Kaza maza yaptı. Çok şanssızlık.
Copy that. Duty has authorized code 3 at this time.
Çok talihsizlik yaşadı diyeceğim.
Dispatch, we need more back. We're gonna lose these racers.
Ama bu da akıyor ya. Canavar.
All units, you have backup en route, over.
Bu araç da canavar yani. Akıyor, kötü değil. Bakar mısınız ya?
Dispatch, if they're racing, they have to be on a route. Anyone got an idea where they're heading?
Oyunun belki de en yavaş arabalarından birisi. Of of of. Şimdi galiba o talihsizliği biz yaşayacağız. Polisler bizi darmadağın etti ya. Dağıttı baksanıza. Oğlum.
Backup joining pursuit.
Closing to a 10-4.
Of, ikisi birden. Of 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 of, neler oluyor neler.
Tactical units have now been deployed.
Az konuşun da gidin şu BMW M3 GTR yakalayın ya.
10-4, we'll watch for an open.
Bana bu kadar taktınız.
Three on the road.
Watch that traffic. Watch that traffic.
Kafayı tak bana. Of. Çok güzel bir kurtulma.
Channel check, channel check.
Kırmızı da bu araca çok yakışıyormuş.
This is code pursuit 1044, over.
Yaklaşıyorum. Oğlum yine mi yakalayacağım onu ya? Böyle bir şey olamaz ya. Ben bu araçla onu nasıl alıyorum ya? Ben alıyorum değil de oyunun bir hatası olması <laughs> lazım ya.
Dispatch, we need more units. 1044 is still high speed, over.
Böyle bir araçla onu alabilme imkanı olmaması lazım ki bu sefer sanırım alamıyorum.
10-4, mobile units moving heavy tactical units now deployed.
10-4, I copy that message.
Evet, bu sefer alamıyorum. Hayır lan.
Dispatch, any of these vehicles coming up on the system, these guys have to have previous.
<laughs> Finish'e girmek istemiyorum zaten. Yok. Bu sefer gerçekten alamadım.
10-4.
Bu sefer aynasızlardan kaçıyorum. Eventten ayrılıyorum. Yes. Hop.
Dispatch, that 1044 is broken up.
Geliyorlar mı lan?
They're running for it.
Geliyorlar manyaklar ya. Oranın polisleri zaten çok çılgın.
Understood. Will advise.
Valla böyle bir değişiklik olsun dedim.
Dispatch, contact with 1044 lost.
Bu sefer alamadım. Biraz önce çok iyi almıştım.
Joining the road. Dispatch, I'm closing on a 1044, but don't have backup.
Demek ki o çok kaza maza yaptı oralarda. O yüzden rahatlıkla alabildim onu.
Can you get units to me, over?
Şimdi polisten kaçarken
Supervisor has approved roadblock. Units are deploying.
peki of. Polisten kaçarken bile öyle deneyecektim. Restart çekebiliyorsam hemen restart çekip bir daha deneyecektim.
Suspect wiped out.
Üç kere deneme şansı tam.
Let's shut him down.
Oyda yeterin ya. <laughs> Yeterin ya. Oha oha. Arabamı folloş ettiler ya.
Be advised, have stopped and detained a 1044, over.
Evet, restart diyorum. 3 şans tanıyorum. Bakalım. Birinde o kaza yaptı. İkincisi de ben kaza yaptım. Üçüncüsünde artık gerçek bir mücadele olsun. Hadi bakalım. Ben de ciddiyete alıyorum hele.
Dispatch, assistance required. In pursuit of 1041, code 3 clearance needed.
Hadi bakalım. Ciddi bir şekilde kapışıyoruz.
Copy that.
Üçüncü elimiz.
Duty is authorizing a code 3 pursuit.
Round 3.
Keep me advised of your location. Over.
Round 3. Of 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 of. Şu oyundaki şu fizikler var ya. Şimdiki oyunların hiçbirinde yok ya.
Dispatch, who's watching? Does designate?
Copy that.
Oyundaki şu fizikler. Polis ittir beni. İttir beni Mr. Aynasız.
Dispatch, can you clear all secondaries?
Memur abi ittir beni.
Diverted off secondary calls 6.
Nitro tak bana memur abi.
10-4, additional units are moving to your location.
Gitmiyorum baksana ya. Oğlum buradan birileri kafa atıyor.
Heavy tactical units now deployed.
Birileri buradan kafa atıyor.
Anyone get a look at the driver?
İttir beni Mr. abi.
Be good to add a driver description.
İttir beni polis abi.
Fugitive off-road. All units, watch for
Hop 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 hop.
He's back on the road, back on the road.
Oğlum alıyorum işte seni ya.
Dispatch, racing collision. They've crashed.
Hoppa. Aman Allah'ım o neydi öyle ya.
Backup joining pursuit.
Buranın polisleri çok deli ya.
That's 10-4 dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle.
Oho. Beyefendi, beyefendi ne yaptın sen öyle bize ya? Çok fena ettirdin bizi.
Tactical units have now been deployed.
Alabiliyoruz ya.
10-4.
Ah, <laughs> ah ya buna taktım kafayı. Alabiliyoruz ya. Baksanıza arkadaşlar.
All units, watch your speed. We want to catch these guys, not lose units, over.
Alabiliyoruz. Sıkıntı değil. Yani M3 GTR'ı bu araçla
Yeah, he's had enough of that. He's back on the road.
alabiliyoruz. Hiç sıkıntı değil.
All pursuit units, racers are breaking up.
Gelen seferde başka araçla deneyeceğim.
Stay on the one you're with.
Bakacağım onda ne gösterecek.
10-4, update received.
Yine onda da 3 round tanıyacağım. Kazadır, odur, budur olasılıklar olacağı için yine bir 3 round tanıyacağım arkadaşlar.
I just lost the guy. Anyone else got him?
10-4, grid by grid search authorized.
Ondan sonra bakacağım o araç nasıl alabilecek mi?
Dispatch to all units in code 3.
Aston Martin canım benim ya.
Supervisor is
Bebeğim be. Aston Martin. Ne ses var bu arabada da ya. Oyun başlarken bu araçla başlatıyor bizi değil mi? Çok güzel araba ya. Çok güzel araba. Kendisini çok severim. Hop hop. Of. Ne araçtır be. BBS. BBS. Hey yavrum hey. Daha nitrosu falan hiçbir şeysi yok. Ama takabiliyoruz. Full DLC paket kullandığım için ben takabiliyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gerçekten de takabiliyor muyum ya? Customization car, Nitro, yes baby'si. Ben takabiliyorum arkadaşlar. Siz bana bakmayın yani siz <laughs> aldığınızda her araca nitro takamayacaksınız. Aç bir power. Boom. Güzel bir kazaydı. Evet arkadaşlar, Need for Speed Most Wanted'da çılgın bir değişik seride bir sonraki bölümde ne yapıyorsun oğlum? Bir dur oğlum ya, titriyor. Bir sonraki bölümde bakalım hangi araçla karşınızda olacağım. M3 GTR'la kapışmaya gireceğiz. Yine deneyeceğiz. Bakalım ki o bölümde de bu yapay zeka bizi zorlayacak mı arabanın hızına göre, yoksa çok basit bir şekilde alabileceğim mi? Hep birlikte deneyip ve görmüş olacağız. Kendinize iyi bakın. Like yapıştırmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.